Merhaba arkadaşlar. Kanalımızın dördüncü videosuyla sizlerdeyiz. Bugün videoya böyle bir giriş yaptık. Kadim dostum Aziz'le beraber Razadör döneceğiz. Ee, Aziz kardeşimin şamanında ışınlanma yüzüğü oldu, olmadığı için birkaç tane Razadör Nemer'e dönüp yüzük çıkarmaya çalışacağız. Değişik içeriklerde olacak illaki. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Hadi başlayalım.
Fako, beri bak Fako.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen naneyi yemedin mi?
Evet arkadaşlar. İlk tur razadörümüzü yaptık. Bakalım kaç tane sandık attı. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Çok yaşa abi.
Çok geç abi.
Çok yaşa abi.
Çok geç abi.
Abi çok yaşa.
Ya Rabbi şükür abi.
Abi çok yaşa.
Çok geç abi.
Birazdan Nemere turunda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada da çıkardığımız alevleri, antikaları, şimşek tılsımlı falan filandır. Bunları da pazarımıza atıyoruz. Habire de çekiliyor. Ucuz mu koyduk, ne koyduk bilmiyorum. Neyse, devam edelim videoya. Evet arkadaşlar, kadim dostum Aziz'le beraber şimdi de Nemere'yi bir tokatlayıp geliyoruz. İyi seyirler diliyoruz. Aziz sen de yürü bakayım, geçebilecek mi buradan?
Ben uçuyorum orada.
Ben niye geçemiyorum lan? Aha benim. Lan benim. Lan kıhan düşecek aşağı ya. Pet düşecek, eyvah eyvah.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Hadi hadi.
Tamam geldim lan.
Geri çek.
Ay, sarı parlak parça alsana lan. Ha, mitrili ben alayım ya. Evet arkadaşlar, bunu Nemere'yi de hallettik. Arkadaşlar kırk bir tane görev kitabı Prens üçümüz var. Bunu Raza dörde bir yapalım. Belki bir efsanevi Yakut falan alırız yani. İnşallah. O şekilde umut ediyorum. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Aboneliklerinizi bekliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyorum.